Özgürlüğüne ve bağımsızlığına düşkün Türk milleti, türlü düşmanlarla yıllarca sürecek bir mücadelenin eşiğindeydi. Anadolu'ya bir ses, millete bir nefes, kahraman orduya yüreklere işleyen bir marş gerekirdi. Dönemin tüm şairleri vatan aşkını marşta buluşturmak için yarışmaya koştu. Fakat Mehmet Akif dışında. Milli marşa paha biçilemeyecek bir yürek saklıydı. Onun isteğiyle yarışma iptal edildi ve 12 Mart 1921'de o kutsal günde Mehmet Akif Ersoy kalemini eline aldı. Ay Yıldız'ın ezgisine uygun bir marş, vatanın özlemiyle yazıldı. "Korkma" diye yankılanan o çağrı, özgürlüğün ölümsüz sesi olarak tarihe kazındı.
Korkma, sönmez o şafak.